Küçük Budayana'nın Hayali. Gökyüzünün ardında hiçbir insanın gözünün göremediği bir yerde Budayla adında büyülü bir ülke varmış. Bu ülke doğanın tüm hava olaylarını yöneten varlıkların yurduymuş. Yağmurun tınısı, rüzgarın dansı, şimşeğin öfkesi. Hepsi Budaylaların elinde şekillenir, insanların kalplerine göre yeryüzüne inermiş. Ama bu varlıklar hiçbir zaman yeryüzüne adım atamazmış. Kraliçeleri buna kesinlikle izin vermezmiş. Çünkü kötü kalpli kraliçenin bir sırrı varmış. Yıllar yıllar önce o da bir hayal kurmuş. İnsanlara inmek, onlarla yaşamak, onların sevgisini kazanmak istemiş. Ama insanlar kendi çıkarlarıyla doğayı yok edince hayalinden vazgeçmiş ve yüreğini kapatmış. O günden beri kraliçe gökyüzüne sadece doğayı cezalandıran fırtınalar göndermiş. Göklerin sessizliğinde bin yıldızın altında yalnız kalan küçük bir budayana yeryüzünü uzun uzun izliyordu. Gökyüzünden düşen her yaprağın, her kar tanesinin, her rüzgar esintisinin nasıl da karşılıksız kaldığını görüyordu. İnsanlar duyarsızdı ama o hala umutluydu. Bir gün bir şekilde yeryüzüne inip onlara iyiliği anlatabileceğine inanıyordu. O gece yeryüzüne duyduğu özlem doruğa ulaştığında kalbinden dile gelen bir fısıltı göklere karıştı. Tam o anda hiç beklenmedik bir şey oldu. Göğün ortasında Budayana'nın bulunduğu bulutun üzerinde parlayan bir ışık beliriverdi. Işık gökten değil, sanki evrenin en derin yerinden süzülerek gelmişti. O ışığın içinden zarif bir peri çıktı. Saçları ay ışığı gibi parlıyor, her adımı gökyüzüne melodiler bırakıyordu. Elbisesi gün ışığı gibiydi. Gözleri binlerce yıldızın bildiği sırları taşıyordu. Budayana nefesi kesilmiş gibi bakakaldı. Gözleri büyümüş, kalbi ilk kez bu kadar hızlı atıyordu. Sen kimsin?" diye sordu. Sesi titrek ve hayranlık doluydu. Peri yumuşak bir tebessümle cevap verdi. "Ben senin hayalini gerçekleştirmek için geldim. Yeryüzüne inmek istiyorsun, değil mi? Doğru yolu bulman için sana yardım edeceğim." Budayana heyecanla başını salladı. Peri elini uzattı. Avucunda minik bir ışık parlıyordu. "Yeryüzüne inmen için bir avuç yumuşak bulut parçası ve üç buz küpü getirmelisin," dedi peri. "Bunlar gökyüzünün özüyle harmanlanmalı ki insanlar tarafından hissedilebilsin."
Budayana hiç düşünmeden koştu. En saf bulutları seçti. Elleriyle nazikçe topladı. Ardından gökyüzünün en yüksek noktasındaki soğuk katmandan üç buz küpünü getirdi. Her biri parmaklarının arasından yavaşça erirken kalbindeki heyecan büyüyordu. Budayana gökyüzünün ucuna geldiğinde aşağıya baktı. İlk kez yeryüzünü bu kadar yakından görüyordu. Kalbi heyecanla çarptı. Sonra gözlerini kapattı ve fısıldadı. Yeryüzü, beni al.
Bu sözle birlikte peri bulutlardan ve buzdan uzun bir kaydırak yaptı. Kaydırak gökyüzünden yeryüzüne doğru uzanıyordu. Işık gibi parlıyor, görenin içini umutla dolduruyordu. Budayana gülümsedi. Artık inme vakti gelmişti. Ama o an gökyüzünün yükseklerinde gizlice her şeyi izleyen kraliçe bu sahneye öfkeyle karışık bir hayranlıkla bakıyordu. Perinin yaptığı kaydırağın güzelliği gözlerini kamaştırmıştı. Ama içindeki karanlık henüz yok olmamıştı. "Bunu bozmam gerek," diye fısıldadı. "Eğer ben inemiyorsam o da inememeli." Karanlık büyülerle çevirdiği elleriyle bir avuç tuz çıkardı. Bu tuz sıradan bir madde değildi. Yıllardır biriktirdiği umutsuzlukların, kırgınlıkların kristalleşmiş haliydi. Onu kaydırağa savurduğunda buzlar çıtırdamaya, bulutlar çözülmeye başladı. Kaydırak parçalanıyor, Budayana'nın yolu kayboluyordu. Ama peri tam zamanında ellerini açarak gökyüzünden yeni bulutlar çağırdı. Erimiş buzların yerine yenilerini getirdi. Işıktan daha hızlı bir dansla kaydırağı yeniden kurdu. Daha da güçlü, daha da parlak. Kraliçe olanları izlerken içinde ilk kez kıskançlıktan başka bir şey kıpırdadı. Merak. Nasıl pes etmiyor, nasıl hala inanıyor diye düşündü. Bir anlık kararsızlık yaşadı. Ardından başını kaydırağa çevirdi. Soğuk ve görkemli gözleri yeryüzüne uzanan yolu takip etti ve sonra beklenmedik bir şey yaptı. Adımlarını attı, kaydırakta durdu. Geriye son bir kez baktı ve kaydı. Buzdan ve buluttan oluşan ışıklı yoldan Budayana'nın peşinden yeryüzüne doğru süzüldü. Fakat kötü kalpli kraliçe o sihirli iksirden içmemişti ve o sihirli sözcük olan "yeryüzü beni al" cümlesini de söylememişti. Kaydırağın sonunda toprağa dokunduğu anda bir şeyler ters gitti. Bedeninden bir ışık yükseldi ve bir anda yok oldu. Yeryüzü onu kabul etmedi.